Alo.
Alo. Neredesin?
beş yüz bin lira hazır ettin mi?
Hazır ettim.
beş yüz bin lira hemen hazır et yoksa çocuğun ölür.
Neredesin?
Şu an yerimi söyleyemem. beş dakika sonra ara, ben sana söylerim. beş yüz bin lira hazır et, tamam mı lan? Yoksa çocuğunu kaybedersin.
Tamam ulan.
Hadi kapat. Alo.
Alo, para hazır. Nereye getireyim?
Sen parayı bir çöp kovasının içine koy. Ben sana çocuğu yollarım.
Hangi çöp kovası ama?
Mevlana Park'taki çöp kovasının içine sok. Orada burası ki temiz, kimse yok. Oraya koy, bizim adamlar alacak. Oradan da senin çocuğunu bırakırız, tamam mı lan?
Tamam ulan.
Hadi. Getirdim lan parayı. Al abi.
Getirdim.
Aferin. Demek ki yapmamışsın yamukluk. Çocuğunu veremeyiz, kusura bakma.
Nasıl veremeyiz?
Kusura bakma, veremeyiz. Organları çok iyiymiş, onu duyduk. Onu satacağız. Sana da boşuna gelmişsin.
Tamam, polis, polis de gelir şimdi.
Polis gelemez. Oğlunu öldürürüm. Polisi iptal et. Yoksa çocuğun ölür.
İptal edemem.
Ya çocuk yo, anladın mı lan?
Tamam.
Şimdi dur. Babanı istiyor musun? Ne olur amca, beni bırakın. Sus lan, sus sus. Ezan vakti beni şimdi kör ettirme ha. Yoksa babama. Senin baban artık başkası, seni satacağım. Abi neden böyle yapıyorsun? Konuşma lan. Konuşma oğlum. Vallahi kafanı sıkarım ha. Duydun mu?
Şşş, dokunma çocuğuma.
Sus lan adam. Konuşma. Parayı hazır ettin mi?
Ettim, vermeyeceğim.
Ver parayı. Şimdi parayı al şuraya koy.
Oğlumu göreyim.
Ha, hala vermiyor ya. Ver ulan parayı.
Oğlumu göreyim. Öyle.
İyi. Gör. İşte çocuğun.
Tamam. Arabaya attı çocuk.
Çocuğun atlayamayacak. Duydun mu?
O zaman para mara da yok.
Bir dakika bekle. Adamı arayacağım.
Parayı da ver, parayı da vermem, parayı da vermem.
Adamı arayacağım. Tamam dur.
Ben şu an arabanın içinde.
Adamı arayacağım. Adamı arayayım. Dur. Alo. Hüseyin kanka ne yaptın? Ne oldu bizim şey ya? Ruhsat. Ya adamı çocuğu, adamın çocuğunu geberteceğim. Ha. Tamam. Sen götürürsün onu, tamam mı? Hadi görüşürüz. Kapat. İşte akşam ne alayım lan sana? İyi tamam ben. İki tane mandalina tamam. Oğlum bak paraya ihtiyacım var. Hemen ver yoksa çocuğunu öldürürüm ha. Duydun mu lan?
Şşş.
Ver parayı al.
Hapise sen hapise girersin, ben değil.
Oğlum. Abi. Abi paraya ihtiyacım var benim.
Yer ver bana.
Vuramasın onu. Şimdi bak çocuğunu ver yoksa öldürürüm bunu ha. Çocuğumu aç.
Vermiyorum lan.
Çocuğumu öldürürüm bunu.
Ölürsen sen hapise girersin.
Ver parayı al.
Yo.
Ver.
Yo.
Şimdi veririm sana çocuğunu.
Ver çocuğumu.
Gel. Yürü. Al çocuğunu.
Ver.
Ver parayı.
Hadi görüşürüz.
Al, al çocuğunu, ver parayı. Ver ver.
Niye vereceğim lan?
Aferin.
Çocuk bu kadar para etmez ki.
İyi. Oğlundur, hadi görüşürüz.
Oğlum.
Bizden bu kadar. Hadi eyvallah.
Alo.
Çocuğumu gördüm, görebilir miyim ne olur? Parayı hazırladım.
Bir milyonu hazırladın mı?
Bir milyon ben de vallahi o kadar para yok.
Hazır et. Yoksa çocuk yok.
Bak ne olur bana bir on dakika daha ver.
Yoksa kızın yok.
Bir hafta daha ver.
Bir hafta yok.
Ha, ne olur bak.
Belki.